Merhaba, iyi günler. Ankara'da bir konuğumuz var. Ee, kendisi 2007 Eylül'ü 2013 Ocak ayına kadar Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetlerinde Kültür ve Turizm Bakanlığı yapmış olan Ertuğrul Günay. Aslında CHP kökenli bir isim. Ee, 77 yılında CHP Ordu Milletvekili, CHP Genel Sekreterliği var. Ertuğrul Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza. İyi yayınlar. Hoşumlayın. Evet, şimdi... Demin Yayından önce de sohbet ettik. Siz 2007 tarihinde bir grup arkadaş, genellikle soldan isimler Adalet ve Kalkınma Partisi'ne katıldınız. Çok sayıda isim milletvekili seçildi. Ama daha sonra o isimlerden şu anda partide kalan bir tek Ayşenur kapılı var galiba. Onun dışında milletvekili olarak kalan da yok diye biliyorum. Erdal Kalkan. Haluk Özdalga gibi başka isimler, Mehmet Tomaş gibi başka isimler de vardı. Şimdi referanduma gelmeden önce aslında bununla doğrudan alakalı çünkü sizin Adalet ve Kalkınma Partili arkadaşlarımı açık mektup diye yayınladığınız metinde de bu var. Niye katılmıştınız o dönemde ve sonra şu halde şu gün o katılan, o tarihte katılmış olan kişiler, siz tabii ki özellikle nasıl bir ruh hali içerisindesiniz? E, Ruşen Bey, 2007'nin e, koşullarını anımsayın lütfen. 2002'de seçilmiş bulunan e, halka ile seçilmiş bulunan bir siyasi iktidar vardı. O iktidarı sandıkta değil de başka vesilelerle yıkmaya ve yıkatmaya çalışan bir akım, bir görüntü ortadaydı ve Nisan ayının 27'sinde de daha önce benzerlerini gördüğümüz biçimde e, Genel Kumay'ın internet sitesinde bir muhtıra yayınlandı gece yarısı. Seçilmiş hükümete karşı. Ben 12 Mart'ı delikanlığında, 12 Eylül'de Gencecik Milletvekili'nde yaşamış ve ikisinde mağdur olmuş bir insanın ee, hemen o gün 27 Nisan muhtırasına karşı açıklama yaptım. Hükümet sanıyorum saat 13 ajansında açıklama yaptı. Ben 11'de açıklama yaptım ve böyle bir muhtıranın seçilmiş bir siyasi iktidara karşı verilmemesi, verilmesinin doğru olmadığı, demokratik e, gereklere aykırı olduğunu söyledim. Bir grup arkadaşım da benimle aynı fikirdeydi. O süreçte e, ben zaten bağımsızdım. 2004'te e, Baykal yönetimiyle anlaşamadığım için e, CHP'den ayrılmıştım ve bağımsızdım. Bizim de bir e, siyasi hareket oluşturma çabamız vardı. O eşikte yani muhtıradan sonra Sayın Erdoğan'la diyalogumuz oldu. Birkaç kez onun ısrarlı çağrılarıyla görüşmeler yaptık. Ben tek başıma katılmayı ve tek başıma milletvekili olmayı kabul edemeyeceğimi söyledim. Ee, ona yakın arkadaşımızın ismini verdim ve büyük bir çoğunluğu bunların, içlerinde sosyal demokrasiyi çok doğru düzgün bilen insanlar var, ee, milletvekili oldular. Ee, koalisyon ya 2007 hükümeti bir küçük koalisyon gibi oldu. Ben bakandım. Ee, önemli bir arkadaşımız çevre komisyonu başkanıydı. Önemli bir arkadaşımız insan hakları komisyonu başkanıydı. Önemli bir arkadaşlarımız siyasi işler başkanıydı. Yani e, adalet ve kalkınma partisi büyük bir kitle partisi ama biz de orada bir e, küçük koalisyon parçası gibi demokratikleşme konusunda bir küçük koalisyon parçası gibiydik ve 2007'de çok önemli ve ciddi bir anayasa çalışması da yaptık. Sayın Ergun Özbud'un eee Komisyon Başkanı. Ne yazık ki bugünkü Türkiye e, muhalefet oldan değil de etti. O e, Sayın Özburun'un başkanı olduğu komisyonun anayasa çalışmalarına karşı çıktı. Daha sonraki, ondan önceki süreçte biliyorsunuz 367 e, e, tuzağı oluşturulmuştu. Böylece Cumhurbaşkanının e, dışından seçilmesi, alt tarafından seçilmesi gündeme gelmişti. Yani çeşitli e, karşılıklı e, doğru yanıtlarla. E, bambaşka bir ortaya yani 2007-2011 arasında da e, birkaç üstün farkın dışında e, oldukça iyi bir çalışma yapıldı. Daha çoğulcu Türkiye doğrusunda, daha e, Avrupa Birliği'ne katılım doğrusunda, daha e, çoğulcu Türkiye, içindeki sorunların barışçı yöntemlerle aşılması konusunda e, buradan bakınca bugüne göre çok olumlu sayabileceğimiz adımlar atıldı. Ama 2011 seçimde kazandıktan sonra bir e, bir iktidar kibri başladı. Çünkü üçüncü seçim kazanmıştı ve 2011'den sonra 2012'de ciddi görüş ayrılıkları aramında çıktı. Ben ıs, yüksek yapılara tarih sürüyetin zarf gördüm. Gezi Parkı'nı benim bakan ve bizim bakanlığın korunma kurulları betonlaşmayı e, Suriye politikasına karşı tüm en yetkili kurullar daha ayrıntısına girebilirim. Bir takım ve e, ben 2013 başında bakanlıktan ayrıldım. 2013 sonunda da bu yolsuzluk iddiaları gündeme geldi. Bu eşlikte de partinin e, oradaki mücadelesini doğru bulmadığım için e, ayrıldım. E, kaç arkadaşımız daha ayrıldı. Ve daha sonra da e, şimdi galiba demin söylediğiniz bir arkadaşımız e, bizim 2007 hareketinden tek arkadaşımız kaldı. Geri kalan herkes Adalet ve Kalkınma Partisi ile bağlı bağını kesti. Üye değiliz. Hemen hemen sabırlarım hiçbirimiz üye bile değiliz. tabii bugün nokta Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 2002'de, 2007'de, 2011'de topluma çok farklı. Ben 2007 seçim bildirgesinin e, hazırlanmasına katıldım. Orada anayasa değişikliği bölümünü, hukuk devleti bölümünü, yukarı benim yazdığım metin olduğu gibi bildirgeye girdi ben yazdım. Ee, orada e, parlamenter demokrasinin gerektiği uygun olarak Cumhurbaşkanı'nın yetkilerinin azaltılmasından söz ediliyordu. Çoğulcu demokrasinden söz ediliyordu. 2011 bildirgesinde hukukun bir korkutma aracı olmaması gerektiğinden söz ediliyordu. Ceberrut devlet anlayışından vazgeçmek gerektiği söyleniyordu. 2002'de hep parlamenter bir vardı. Fakat 2012'den sonra, 2013'ten sonra e, başkanlık katıldı. E, ben bakanken başkanlığa İzmir'de bir toplantıda gündeme getirildi. Bakanlığım başkanın başkanlığımın karşı çıktım. Bunun Türkiye'nin e, demokratik geleneğine uygun olmadığını, Türkiye'ye gereksiz tartışmak Türkiye'ye Türkiye, Türkiye uygun model olmadığını söyledim. O zaman daha bakandım. Tabii o e, üstü farkları da bir sonra şey ayrılmayı getirdi. Şimdi bugün e, 2002'de e, ee, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin söyledikleri. Ee, 2007'de seçim bildirgesine yazdıkları, 2011'de seçim bildirgesine yazdıklarıyla hiç bağdaşmayan ortada bir model var. Yani parlamenter demokrasi reddediyor. Ee, yasama, yürütme, yargı arasındaki denetim ve denge mekanizmaları reddediliyor. Bütün onlara, ülkeler... onlara geleceğiz Ertuğrul Bey. Ee, evet. Ona gelmeden önce şu şeyi bir bir iki sorum daha olacak. Onları ayrıca uzun uzun konuşacağız. Bu anayasa paketine neden itiraz ettiğinizi. Bir yazınız var. Daha doğrusu açık mektupta şöyle bir bölüm var. Dördüncü madde. Geçmişte sizin için çok çaba sarf etmiş, bedel ödemiş, kendi mahallelerinden dışlanmış bir takım insanları yalnız bıraktınız diyorsunuz. Bir kısmı mahpus ya da sürgündeler. Çoğu işinden, emeğinden, kaleminden yoksun bırakıldı, öz yurdunda garipler diyorsunuz. Yani e, bunu birazcık şey yaparsak, e, açarsak e, özellikle AK Parti'den, İslam Hareket'ten gelmemekle beraber ülkeyi demokratikleştirdiği ve Avrupa'ya entegre etmekte olduğu gerekçesiyle AK Parti'ye destek vermiş olan insanların büyük bir kısmını şimdi AK Parti tarafından mağdur edildiğini söylüyorsunuz değil mi? E tabii şimdi e, bir aldanma, aldatma eee edebiyatı var ya siyasette. Aslında e, benim gördüğüm kadarıyla Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üst kadroları, ki bu üst kadrolar çok değişti bugün ama bugünkü üst kadroları çok ciddi biçimde hem toplumu hem de kendilerine demokratikleşme umuduyla destek vermiş olan aydınları aldattılar. Yani bunu açıklıkla altını çizerek söylemek gerekiyor. E, sadece onları değil, bence Avrupa Birliği'ni de aldattılar. Hatırlayınız 2012'deydi galiba e, ya da 12'de e, Avrupa'da Sosyal Demokrat, e, Sosyalist Enternasyonel'in tepesinde e, Sayın Erdoğan'a açılmış bir kredi vardı. Türkiye'deki e, muhalefet partisinin lideri ağır biçimde eleştirdiği için sosyal internasyonelde tartışma çıktı. Yani o zaman dünyaya söylenenler, Türkiye'ye söylenenler bugün yapılanlardan çok farklıydı. Ve bir, bir grup insan, canım insanlar değişebilir, insanlar dünyanın değiştiğini görürler. Bakın Amerika'da e, 1965'te siyahilerle beyazlar bir otobüse binmiyordu ama bugün Amerika'da bir siyah devlet başkanı oldu. Yani Türkiye'de de mütedeyyin gelenekten gelen, muhafızakar gelenekten gelen bir insan neden e, demokrat olmasın, neden e, özgürlükçü olmasın, neden e, dünyanın gittiği bu doğrultuyu görmesin? O yüzden bunlara destek vermek ve kayıt açmak gerekir dedik. Ben de onlardan bir tanesiyim. Fakat daha sonraki süreçte e, Adalet ve Kalkınma Partisi 3 yaptıkları e, bu iyi niyetle destek verenleri haksız duruma düşürdü o insanların içinde evet ben şimdi e, medyada yasaklanmış bir siyaset şey, adamıyım. Ya işte burada Skype yapıyoruz düşünün. E, ana akım medya büyük ölçüde. Benim en bilgilerde bile bana soru sormaktan çekiniyor. Sadece bana değil yani AK Parti'nin içinde çok önemli bazı isimlere soru sormaktan çekiniyor. Şimdi böyle bir yasaklanmış Türkiye, bir e, korkutulmuş Türkiye, bir baskı Türkiye'si oluştu. Bir grup insan Bunların içinde ciddi sosyal demokratlar var. Hapiste kim Yani Şahin Albay 1992'de CHP'nin kuruluşunda CHP Genel Merkezi'nin danışmanıydı. Yani bu insanın özgürlükçü demokrat olduğu dünya biliyor. O hapiste bazıları cangınlar yurt dışında, yani e, toleranslı davranan, yani bu insanlara bir şans Bakalım e, Türkiye belki böyle bir yeni sentez yapabilir, yeni bir arman yapabilir. Umutu taşıyan herkes... E, haksız duruma düştü ve güç duruma düştü. Adalet ve Kalkınma Partisi de en küçük bir vefa duygusu yok ve bu insanlar karşı bir borç ödeme yok ve tam tersine en ağır biçimde bu insanlara karşı e, haksız saldırıların sürmesini neredeyse teşvik ediyor. Bir Bunu son çok... bir, anayasaya gelmeden son bir soru sormak istiyorum. yine Tabii. Ak Parti ile ilgili olarak. Şimdi sizin gibi insanların o dönemde katılması Ak Parti'nin İslamcı imajını büyük ölçüde kırılmasına ve kendinden olmayan kesimlere açılmasına yol, açma, yol açmıştı. Bugün bakıyoruz, sizin gibi insanlar yok ama AK Parti içerisinde önemli yerlerde olan, Cumhurbaşkanı'nın yakın çevresinde olan insanların önemli bir kısmı İslam'a hareketten gelmiyor. Evet. Ama e, yani şu andaki... AK Parti iktidarı, iktidarın kendisi daha doğrusu. Baktığımız zaman bir milli görüş hareketinden vesaire gelen insanların bir ağırlığı yok ama hiçbir zamanda sizlerin içinde bulunduğu çoğulcu görünümlü AK Parti imajı da vermiyor. Evet, şimdi bir çok doğru bir tespit yapıyorsunuz. Bir sürüklenme var. Benim de tespitim odur. Bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tepesinde dindar bir kadro yok dinci bir kadro var. Şimdi dindar başka bir şey, dinci başka bir şey. Dindar e, kutsal değerlere samimiyetle inanan ve o değerlere uygun biçimde yaşamını sürdüren insanlara denir. Dinci, dinin toplum üzerindeki gücünü bildiği için onu her vesileyle kullanan ama aslında e, bu kutsal değerleri araç yapabildiğine göre yeterince de ona inanmayanlara denir. Şu anda dinci bir kadro var. Yani Allah'ın ismini duvara yazıp mesela Allah için evet verin diyebiliyorlar. Bu inanan bir insan için son derece ayıbın ötesinde günah bir davranıştır. Ya da işte camide çıkıp yerlere yatıp koca koca adamlar evet çizip cami bir siyasi gösteri merkezi haline getirebiliyorlar. Bunları dindarlar yapmaz. Mütedegin insanlar, hakiki muhafazakar insanlar yapmaz. Bunu ancak dinin toplum üzerindeki etkisini bilen ve dini hoyratça kullanabilen aslında bu değerlere yeterince işlemlikle inanmayanlar yapabilir. E, mesela muhafazakarlık da böyle. Muhafazakarlık toplumun derinlerinde saygı, sevgi, hakkaniyet, adalet gibi duyguları içselleştirmiş ve onların muhafazası üzerinden hayatını kurgulamış insanlara denir. Mesela muhafazakar bir iktidar İstanbul'u kulelere, gökdelenlere mahkum etmez. Ben bunları bakanlığından beri söylüyordum. O yüzden de zaten 12 yılında tamamen birbirimize geçmiş vaziyet dedik. Yani Peki. Bunların, tartışmasıyla geçiyordu. Ertuğrul yüzden... Bey anayasaya gelelim. Esas konumuza gelelim. Ee, siz artı gerçekte yazıyorsunuz internet sitesinde ve bir yazınızın başlığı çok net. Hayır çıkarsa hayır olacak da evet çıkarsa ne olacak? Ben bu soruyu bu yazıyı okumamışlar için size sorayım. Ee, hayırda hayır var diyorsunuz. Pozisyonunuzu koyuyorsunuz. Peki evet çıkarsa ne olacak? Türkiye'ye bir feraket Ö mi bekliyor? Önce bir cümleyle bu hayırda hayır var Yani hayır çıkarsa iktidar değişmeyecek. Sayın Cumhurbaşkanı yerinde kalacak. Ee, hükümet yerinde kalacak. Başbakan kalır mı kalamaz mı bilmem. Yerine fatura çıkarılacaksa muhtemelen ona çıkarılacaktır ama hükümet kalacak. Cumhurbaşkanı kalacak. Adalet ve kalkınma partisi kalacak. Ve bir miktar anayasa, bugün unutulmuş olan anayasa hatırlanacak. Bir miktar hukuk hatırlanacak. Bir miktar e, devletin meşru sınırları hatırlanacak. Bence Türkiye normalleşecek ve hayırlı bir sonuç olacak. O açıdan söylüyorum. Yani bu iktidar gidecek, başka bir iktidar gelmeyecek. Kürtajlarımız bunu bilsinler. E, evet çıkarsa ne olacak? Evet çıkarsa kaos olacak. Bir kargaşa olacak. Yani bir kere Türkiye, önce bu parlamentoda iktidar atisi içinde olup da yeteri kadar dizginlenememe ihtimali olanlar varsa birerken erken seçim yapılıp onlar tasfiye edilecek. Hükümet gidecek, hemen torunun içinden olmayan, dışarıdan olan e, bir yeni bakanlar oluşturacak. Bakanlar kurulu olmayacak. Bu e, yeni değişikliğin 16. maddesinde var. E, meclisin yayınladığı bültende var. Bakanlar kurulu olmayacak. İsmi bakan olan fakat fonksiyonu bakan olmayan bir takım yeni insanlar çıkacak ortaya. Kimin kim oldu belli olmayan, sayısı bir, 15, 20 Cumhurbaşkanı yardımcıları olacak. Cumhurbaşkanı danışmanları olacak. Cumhurbaşkanı danışmanı ve bakan isimli arkadaşlar benzer konular yapacakları için inanılmaz bir hiyerarşi sürtüşmesi, yetki sürtüşmesi olacak. Bütün bunların hepsi tepete bir adama bağlanmaya çalışılacak. Seçime gidecek ve parti başkanı olan Cumhurbaşkanı listeleri yapacağı için daha muti, daha itaatkar bir yeni parlamento kadar gelecek ve bu kadroların oluşturduğu yargı oranları ortaya çıkacak ve en vahimi en vahimi bakınız Türkiye e, dünyadaki bu 90'lardan gelişme uygun olarak e, olumsuz gelişmeye e, bir miktar etnik farklılıklar, kültür farklılıkları yükselmeye başlayan bir ülke haline geldi biz e, çok türdeş bir topluluğuyuz etnik farklılıklarımız var, kültür farklılıklarımız var, inanç farklılıklarımız var. Böyle bir toplumun tepesinde barıştırıcı bir makama, tepesinde barıştırıcı bir merciye itiraz var. Bütün siyasi partilerin gidebileceği bir sıkıntı halinde, bir haksızlık halinde, bir adaletsizlik halinde bizim hukukumuzu koru diye gidecekleri bir makama, bir mevkiye ihtiyaç var anayasada cumhurbaşkanlarına tarafsızlık sıfatı yüklenirken bu oluşturulmuş yeteri kadar olmadı ama bu vazgeçmek değil. Tam tersine bulmak gerekirdi. Bundan vazgeçeceğiz. Devletin tepesinde halkın bütününün milletin bir yarısı bir tarafta milletin bir yarısı bir taraftayken halkın bütününün başvurabileceği sığınacağı, hakkını arayacağı adalet isteyeceği bir merci bir merce, bir makam almayacak. Türkiye'nin bu birleşmesini değil Türkiye'nin dağılmasını hızlandıracak ne yazık ki. Siyaset tepesine kadar en acımasız diliyle tırmanmış olacak ve Türkiye birliğini bütünlüğünü korumakta çok zorlanacak. En vahimi de budur bakın. Yani biz dolu yetkiler veriliyor falan ama devletin tepesinde siz Cumhurbaşkanı ne demek Ruşen Bey? Cumhurun başkanı. Cumhur demek? Bütün millet, bütün halk demek. Siz bunun başkanı ne? bir siyasi partinin başkanı yapıyorsunuz. Yani parti ne? Parti parça, taraf demek hizip demek parti. Bir partinin başkanı yapıyorsunuz. Milletin başkanı olma makamından bir partinin başkanına inciriyorsunuz orayı. Peki milletin bütünlüğü kim temsil edecek? Bugün meydanlarda karşı partilere en ağır şeyleri söyleyen kişi nasıl milletin bütünlüğünü temsil edecek? Bir e, sıkıntı hali, bir büyük kriz hali bir büyük Sorun halinde. Bütün siyasi partiler ona nasıl gidecekler? O rakip partinin başkanı olacak. Bakın bunlar düşünmeden yazılmış bunlar. Türkiye'yi düşünmeden. Bazı arkadaşlar oturmuşlar. Adalet ve Kalkınma Partisi'ni belki sürükleyecek. Yeni bir lider çıkaramadıkları için eski ve sürükleyici lider Yasin yine partinin başına geçsin demişler. Partiyi kurtarmak lazım. Peki. Türkiye'ye e, Türkiye yazık ediyorsunuz. E, Ertuğrul Bey. AK Partililere açık mektup yazdığınız ilişkileriniz ne durumdadır bilmiyorum ama bu yazdığınız mektup ve bu referandum sürecinde eskiden beraber mesai yaptığınız, tanıştığınız ama şu anda hala AK Parti'de milletvekili hatta belki bakanlık vesaire yapan kişilerle temaslarınız oluyor mu? Ne diyorlar? Yoksa tamamen koptunuz mu? Şimdi Ruşen Bey bazı arkadaşlar Adalet ve Kalkınma Partisi kitlesinin bütününü çok ağır dillerle eleştiriyorlar. Ben bunu çok haksız, çok antidemokratik ve çok yakışıksız sayıyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi 20 milyon civarında bir artı eksi, 20 milyon civarında bir oy kitlesini inandırmış bir siyasi hareket ve 3 seçimdir, 4 seçimdir. 4. seçimi saymıyorum, o biraz sıkıntılı oldu ama 3 seçimi tartışmasız kazanmış bir siyasi hareket. Bu hareketin içinde ben 6-7 yıl bulundum. 6 yıl bakan olarak, 1 yıl sade bir olarak bulundum. Çok doğru düzgün insanlar tanıdım. Yani bakanlığım döneminde bana en küçük bir çıkarışı getirmeyen insanlar tanıdım. En küçük bir kayınma istemeyen insanlar tanıdım. Başkasının hukukuna saygılı insanlar tanıdım. Demokrasi konusunda kendilerinin yaşadığı deneylerden yola çıkarak çoğulcunun erdemini anladığını gördüğüm insanlar tanıdım. Bunları bir kısmı çeşitli edenlerle orada da duruyor, orada duruyorlar. Yani bu çok uzun bir tartışmadır. Hala niye orada duruyorlar? Bunun için Türkiye'nin 70 yıllık siyasi tarihi belki konuşmamız lazım. Duruyorlar. Ve bunların büyük bir çoğunluğu şu gelinen noktanın doğru olmadığını hissediyorlar. Yine bir konuşuyorum bazılarıyla. Mesela 2013'ten bu yana yaşadığımız olaylar olmasaydı Sayın Erdoğan yine Cumhurbaşkanı olmaz mıydı? 2011'de olduğu gibi toplumun yarısından oyalırken öteki yarısının da nefretini değil saygısını kazanmaz mıydı? Olabilirdi diyorlar. Olmamasından e, şikayetçiler. Olmamasından ötürü üzgünler. Böyle söyleyeyim en azından. E, neden olmadığı konusunda yorum yapmaktan kaçınıyorlar. Bazı şeyleri görüyorlar. Onlar da görüyorlar. Ama kimisi sahte vefa değil. Kimisi geçmiş yıllardaki dışlanmışlığın yarattığı bir duygusal tepki değil. Kimisi muhalefetin kendi başlarında güçlendiğinde iş açabileceğini e, düşünmenin verdiği kaygı değil. Duruyor gibi gözüküyorlar yerlerinde. Ama ben hala umudumu yitirmek istemiyorum. Yani bu insanlar 28 Şubat gördüler. Bu insanların önemli bir kısmı. 27 insan gördüler. Kapatma davaları gördüler. Yani hukukun adaletsiz işlediğini, başkalarına karşı da kendilerine karşı da adaletsiz işlediğini gördüler. Ee, bir fren yapma ihtiyacı hissedecek çok insan olduğunu düşünüyorum. Peki yani, burada e, benim... Gizli hayırcılar diye tabir ettiğim kimisi parti içerisinde çok etkili olmasa bile özellikle partinin kuruluş süreçlerinde çok etkili olmuş bir takım isimler var ve bunların başkanlık sistemine karşı olduğunu biliyoruz. Öteden beri biliyoruz ama bunların parti içerisinde pek bir etkileri yok ama isimleri var ve şu anda sessizliği tercih ediyorlar. Onun dışında bir de anketler vesaire biliyorsunuz Adalet ve Kalkınma Partisi ve özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan kamuoyu yoklamalarını çok profesyonelce yapar ve çok da iyi kullanır. Şu ana kadar ama anket sonuçlarıyla kamuoyuna bir psikoloji algı yaratma yoluna gitmediklerine göre herhalde çok bariz bir üstünlük görmüyorlar diye bir akıl yürütme yapıyoruz ve bunun bir nedeninde AK Parti'nin seçmen tabanının yüzde yüz bir şekilde bu pakete ikna olmadığı yolunda benim de katıldığım yorumlar yapılıyor. Siz de paylaşır mısınız bunu? Paylaşıyorum tabii. Şimdi e, Adalet ve Kalkınma Partisi içinde de çok sayıda bu paketi okuyan ve gerçekten bunun e, akla, demokrasiye, çoğulculuğa, hukuk devletine sığmayacağını gören çok insan var. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, tamamını e, birisi söyler, onlar da yapar gibi bir e, sürü psikoloji içinde görmemek gerekiyor. Orada da okul yazar, orada da ne olup farkında çok insan var. Ve bu insanlar e, partiye, partiye karşı bir tavır olmasın diye sessiz davranıyorlar ama partinin üst yönetimi de bunu bildiği için zaten bunu bir anayasa tartışması olmaktan çıkarıp sanki karşı partilerle özellikle ana muhalefetle bir tartışma varmış pozisyonuna sürüklemeye çalışıyor. Yani sizin gördüğünüzü, emin sorduğunuzu, benim gördüğümü Partinin üst yönetimi de çok iyi görüyor. Şunu biliyorum. Hepimizin bildiğinden daha fazlasını Sayın Erdoğan biliyor. Hepimizin gördüğünden daha fazlasını Sayın Erdoğan görüyor. Çünkü onun eline kamuoyuna yansıyan değil, yansımayan doğru bilgiler de geliyor. Ve söylemini ona göre kuruyor. Niye ana muhalefet partisi başkanının yani bugün de yarın da hemen hemen hiçbir şey olmayacağı belli olan liderini muhatap alıp da sürekli onun ismini söylüyor kürsüde. Sanki onun arasında bir çekişme varmış görüntüsü yapmaya çalışıyor. Halbuki evet de çıksa, hayır da çıksa e buradan yani Anam Partisi başkanına düşen bir şey yok. Onun bir yere geleceği olacağı falan yok. Ama öyle kurguluyor ki kendi tarafını konsolide etmeye, kemikleştirme yerinde tutmaya çalışıyorlar. Peki de, siz ne bekliyorsunuz? Ya yani Bu son derece ikna edici bir dille. Bunun bir parti yarışı olmadığını, bunun bir demokrasiyi koruma, hukuk devletini koruma meselesi olduğunu iyi anlatmak. Fakat ben Buna dikkat ettiğiniz söyledi Anam muhalefet baştan. Fakat sözün şehvetine kaptıranlar var kendilerini. Birkaç örneğini gördük yakın zamanda. Talihsiz örneğini gördük. E, büyük ölçüde gidiyorlar. Kendi topluluklarına e, ajitasyon, kışkırtma konuşmaları yapıyorlar. Bunun bir faydası yok. Yani burada bence kader belirleyecek iki kitle var. Bir, Adalet ve Kalkınma Partisi içinde demokrasi bilincini hala yüksekte tutmaya çalışanlar. Hukuk herkese lazım olur. Bakın Türkiye 2008 9 2016 nereye geldi? Kime lazımdı hukuk? Bugün başka kime lazım oldu? Bundan ders çıkaranlar var. Demokrasi herkes için çok gerekli. Bundan ders çıkaranlar var. Bir de o bakla başında insan Bir bu kitle benim bu referandumun beni ne belirleyecek dediğim kitle. İki, bunlar önceki seçimlerde işte bu alternatif bu alternatifi de beğenmediği için sandığa gitmeyenler. Peki sonuç olarak e, Ertuğrul Bey temenninizin hayır olduğu yazınızın başlığından da anlaşılıyor, zaten söylediklerinizden de anlaşılıyor ama siz çok deneyimli, çok erken yaşta siyasete girmiş ve aşağıdan siyaset yapan bir siyasetçisiniz, yani taban siyasetini de çok biliyorsunuz. E, gözlemlerinize dayanarak soruyorum, tabii bu e, temennilerinizi olabildiğince kenara tutarak ne görüyorsunuz, e, nasıl bir? Ee, nabız tutmanız gerekse ne dersiniz? Ben e, yurttaşlarımızda Adalet ve Kalkınma Partisi'nden büyük bir vazgeçme görmüyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi seçmeni büyük ölçüde yerinde duruyor. Ama e, Adalet ve Kalkınma Partisi içinde ciddi bir bu kitle tavra, bu biraz devlet olma görüntüsüne, e, devletle eşleşme görüntüsüne Fren yapacak ve bir ölçüde partiyi e, kuruluş ayarlarına e, dönüştürmeye niyetlenecek bir kesim olduğunu görüyorum. E, görüyorum. Ne kadar sonucu bekleyecekler? İşte onların sandıktaki tavrı bir şimdiye kadar alternatifleri beğenmeyip de sandığa gitmeyen yeni insanlar katılırsa onların tavrı inşallah Türkiye'yi hayırlı bir sonuca götürecek. Ama şöyle bir kaygım da var, onu da söyleyeyim. Eee ben bu kampanyayı gözledim. Çok ciddi biçimde gözledim. Ee, Anadolu'da bazı kasabalarda da gözledim. Büyük şehirlerde de gözledim. 2010 e, kampanyasında da e, Türkiye'yi çok gez insanlardan birisiyim. Hiç suçlama yoktu 2011'de. Hiç karşı parti adı söylenmiyordu. Hiç kamu imkanı böyle acımasızca ve adaletsizce kullanılmıyordu. Bu kampanyada bundan hepsi oldu. Bu bir çaresizlik görüntüsü. Adalet ve Kalkınma Partisi bundan önce yani 2000 dahil olmak üzere bütün önceki yerde topluma umut veriyor. Burada söylemiyor. Umut vermiyor. Yeni şeyler e, korku ölçüde başlamakta bunun bir faturası olacağını düşünüyorum. Ama bir daha söylüyorum. Bizim gördüğümüz bu tan yani Sayın da gördüğü ve o tabii kendi lehine bir sonuç çıkarmak konusunda e, Kıran Karan'a bir mücadele sürdü. Bütün bu iki aydan daha önemli 16 Nisan günü sabahtan akşama geçen süreçtir. Evet burada noktayı koyalım. Ertuğrul Güney'e çok teşekkür ederim. E, katıldığınız için e, güzel bir yayın oldu. Çok samimi bir yayın oldu. Evet Ertuğrul Güney'e teşekkür ediyoruz. İzleyicilerimiz de bizi izledikleri için teşekkürler. İyi günler. Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.